Scooby-Doo, we coming after you. Daranara. Hepinize merhaba canlarım, hepiniz hoş geldiniz. Bugün speedrun yapıyormuşçasına hızlı bir şekilde kupa kasacağım. Öncelikle Crow, Buzz ve Jack'i seçtim. Bu üç karakteri seçmemin özel bir sebebi var. Özellikle de Jackie'yi son karakter olarak seçmemin çok özel bir sebebi var. Çünkü sıfır oyunculukla sadece bir duvar ve bir aksesuar yardımıyla Jackie ile çok kolay kupa kasabiliyoruz. Ama çoğu zaman Jackie'ye, yani Jackie oynamamıza fırsat bile kalmıyor. Çünkü Crow ve Buzz'la bütün karakterleri kesebiliyoruz. Ama öncelikle bu haritayla ilgili küçük bir detay vermek istiyorum. Bu haritada ya avcı olursunuz ya da av olursunuz. Ben her oyunda avcı olmayı tercih edeceğim. Öncelikle avcı ve av derken neyi kastettiğimi merak ediyorsanız, haritada boydan boya iki tane çalı var. Biri bizim tarafımızda, biri rakibin tarafında. Eğer kendi tarafımızdaki çalıdan gidersek av oluruz. Eğer rakibin tarafındaki çalıdan gidersek avcı oluruz. Gerçekten bugün nefesim dayanmıyor. O yüzden fazla konuşamayabilirim. Ayrıca yaklaşık otuz beş saattir uykusuzum, uyumadım ve acayip bir şekilde uykum yok. Şu an şu an şeytanla, celladımla şu anda dans ettiğimin farkındayım. Bu arada arkadaşlar, eğer karşı takımınıza alamayacağınızı düşündüğünüz, yani alamam diye düşündüğünüz karakterler gelirse kesinlikle o karakterlerden korkmayın. Bu arada çalıdan girmedim çünkü Jackie'ler genelde ortadan geliyorlar ve duvarın arkasında kalıyorlar. Her neyse, alamayacağınızı düşündüğünüz bir karakter gelirse karşıya korkmanızı tavsiye etmiyorum. Çünkü yani ne olursa olsun iki savaşçı savaşır, bir savaşçı kazanır. Bu kesinlikle oyundaki felsefeniz olsun. Ben bunu kullanıyorum. Her zaman iki savaşçı savaşır, bir savaşçı kazanır. Asla iki kazanan birden olmaz. Bu beni çok fazla motive ediyor ve karşımdaki de tam anlamıyla bot. Bütün mermilerin öyle atılır mı? Yani insan bir bekler, bir görür, bir bir şey yapar. Şimdi ben çok rahat bir şekilde sen mermilerini dolduramadan seni kestim. Bu arada çok hızlı kupa kasacağım. Sürekli tekrar oyna yapıyorum. Shelly, Primo, Surge. Hadi tamam. Shelly tamam. Primo tamam. E, Surge. Yani bazen bazı oyuncuların takımları, ya bir oyuncuların takım yaparken ne düşündüklerini çok merak ediyorum. Ayrıca arkadaşlar pusarak oynamayın. Kesinlikle pusarak oynamayın. Çünkü pusarak oynarsanız rakip bir yerde sizi alt edebilir. Çünkü pusarak oynadığınız zaman rakip size gelmeye başlayacak ve rakip size gelebilmenin en iyi yolunu arayacak. Ve en iyi yolu bulana kadar da size gelmeyecek. Ve siz bir kere açık verirseniz sizi çok rahat kesebilir. O yüzden her zaman saldıran taraf olun. Her zaman savaşan taraf olun. Şu an Primo'nun bir tık gitmesine izin veriyorum. Ultimi atacağım.
Hemen vurmadım ki bir tık zehrim bir tık daha hasar verebilsin. Çünkü bazen acayip bir şekilde rakiplerin canı Crow'un zehir verebilen bir karakter olmasına rağmen elli yüz canla ölmeden kurtulabiliyorlar ve ben bundan çok rahatsız oluyorum. Çünkü bu durumda olduğu zaman çok sinir bozucu oluyor. Bütün yani bütün mermilerinizi atıyorsunuz, ulti atıyorsunuz, her şeyinizi atıyorsunuz. Bir bakıyorsunuz adam ölmemiş, sizi kesmiş ve adamın sadece elli canı var. Şimdi bir toksiklik hikayesinin finalini izleyeceksiniz arkadaşlar. Tek karakterle eğer bu takımın, bu adamın üç karakterini de alamazsam kesinlikle yoruma benim kötü bir oyuncu olduğumu yazabilirsiniz. Çünkü şu an çok sinirlendim ve söz veriyorum bu maçı kaybetsem de koyacağım. Hani sadece alt tarafı sadece hani bir tane karakterimi kesmiş. Onu da nasıl kestiğini merak ediyorsanız aksesuar attı, ulti attı, üzerime saldırdı, ulti doldurdu. Ulti doldurana kadar saldırmadı bu arada. Önce bir tane vurdu kaçtı geldi, bir tane vurdu kaçtı geldi, bir tane vurdu ulti doldurdu, ondan sonra geldi üzerime saldırdı. Beyefendi kendini çok iyi oyuncu zannediyor ama birazdan ona iyi oyuncunun nasıl olduğunu göstereceğim. Bu arada bu videoda çok fazla eleştiri yapabilirim. Çok fazla agresifmişim gibi gelebilir. Asla agresif değilim. Sadece şu an çok uykusuzum ve konuşacak konu arıyorum. Yalnız başıma video çektiğim için şu an konuşacak pek fazla bir şey bulamıyorum. O yüzden genellikle boş yapıyorum ve cümleyi uzatıyorum. Fark ediyorsunuzdur zaten bunu. Ultimin dolmasına sadece bir gıdım, bir vuruşluk can kaldı. Az önce aslında bir taktik yaptım. Aşağıya ateş ederek onun aşağıya doğru inmesini sağladım. Onun dikkatini çektim. Şimdi Edgar versus Buz. Aslında Buz'u salsam bile şu an Edgar'ın beni, yani Jackie'yi kesebileceğini zannetmiyorum. Bir aksesuarımı da kullandım. Gerekirse diğer aksesuarımı da kullanırım. Çünkü rakipte ortadaki duvarı yıkabilecek bir şey yok ve benim Jackie oynarken ihtiyacım olan tek şey ortadaki duvar. Yani birazdan o ultiyi atmanın bedelini eksi yiyerek ödeyeceksin. Bu arada çok rahatladım şu anda. İçim rahatladı çünkü adam çok toksiklik yaptı. Az önce Chester'a hem Crow hem de Buzz düştüm. Hem Crow'umu kesti hem Buzz'ımı kesti. Şu an nereden geleceğini bilmiyorum. Muhtemelen az önce bu taraftan gelmişti diye bu tarafa geldim. O da beni diğer tarafta bekliyormuş. Acayip bir şekilde ikimiz de birbirimizi fakelemiş olduk. Şu an ultisini kullanmasının büyük bir şans olduğunu düşünüyorum benim için. Çünkü bir tane aksesuarım var, tam olarak yapmam gerektiği gibi bir aksesuar saklamayı başardım. <sighs> Her neyse, birazdan alan daraldığı zaman hızlı bir şekilde ortaya gidip ortadaki duvarı onaracağım ve ortadaki duvarın arkasından rakibin iki karakterini de çok rahat kesebileceğimi düşünüyorum. Şu an aynen aynen dostum aynen. Sen toksiklik yapmaya devam et. Ben seni keseceğim birazdan. Şu an aslında bana saldırmasının bile bir anlamı yoktu. Ulti doldurmaya çalışıyor desem zaten Sam oyuna başlarken ulti ile başlıyor. Şu an büyük ihtimalle direkt ulti atacak üzerime. Eğer direkt ulti atarsan üzerime Eğer bana yakın fail attın dostum, bitti. Gerçekten o fail atmasaydı belki beni kesmek için bir şansı olabilirdi. Bu arada nedense herkes ilk karakterine saçma sapan buz koymuş. Yani buz tamam güçlü bir karakter ama ilk karakter için uygun değil. Bu arada Crow'unuz yoksa ve buraya kadar izlediyseniz gerçekten şu anda aklımdan çıktığı için çok özür dilerim. Yoksa takıma hangi karakterleri alabileceğinizi söyleyecektim. Ben bir önceki düello modu geldiğinde bu haritada Rosa'yı yedi, sekiz yüz elli kupa yaptım. Hatta Rosa ile birlikte Spike'ı da sekiz yüz elli kupa yaptım. Hani isterseniz bu haritada Rosa da deneyebilirsiniz. Çalıda hızlı giden eşyayı alıp üzerine bir de, e, çalıda yavaşlatma aksesuarını alıp rakipleri yavaşlatıp hızlı bir şekilde rakiplere giderek çok rahat kesebiliyorsunuz. Ayrıca, ayrıca Shelly'e karşı bile çok işe yarayabiliyor bu taktik. Çünkü Shelly'e karşı Shelly'yi yavaşlattıktan sonra bir uzaklaşıp bir yakınlaşıp bir uzaklaşıp bir yakınlaşıp Shelly'yi çok kolay kesebiliyorsunuz. Şu an bir yandan konuşup bir yandan Dynamike'a kolay bir şekilde saldırabilirdim ama şu an Mortis'e odaklanmam gerekiyor. Çünkü az önce ultim vardı, şu an ultim yok. Bu arada nedense içime doğdu. O Mortis'in buradan geleceği gerçekten içime doğdu. Dostum üzerine rushlayacağımı zannediyorsan gerçekten yanılıyorsun. Yani şu an yapacağım en büyük hata olur. Aynen sen öyle gel duvara vur. Ben o duvarım zaten ben. O duvara vurdun, beni kestin. Hemen hemen bütün karakterler, bütün oynanan karakterler, yani bütün takımlar, bütün gelen rakipler aynı. Ve hani adamlar sadece başkalarından görüp oynadıkları için iyi oynayamıyorlar. İyi oynadığınız bir karakteri seçerseniz, iyi oynadığınız bir karakterle oynarsanız gerçekten büyük fark ediyor ve büyük bir farkla rakiplerinizi yenebiliyorsunuz. Size bunu gerçekten tavsiye ederim. Şu an ultimi kullandım çünkü ben ultimi kullanmasaydım o can doldurup ulti doldururdu. Ultisi de dolacaktı çünkü e, onun ulti alanının içinde olduğum için ve bana biraz daha hasar verdiği için beni çok rahat kesebilecekti. Sen ne yapıyorsun? Çok agresifsin sen şu an. Sen şu an çok kızmışsın bana. Herhalde sen şu an Crow'a buz düştüğün için çok sinirlisin ama dostum yani bu oyun böyle kolay bir oyun değil yani. Karşındaki DumaGang. Bu arada arkadaşlar kesinlikle kibirli bir insan değilim. Kendini beğenmiş bir insan değilim. Mükemmel bir insanımdır ama asla kötü özelliklerim, kötü huylarım yoktur. Çok bencil bir insan da değilim. Şu an bir ulti daha atabilirim. Her an bir ulti atabilecek durumdayım. Her an. Her an bir ulti atabilecek durumdayım. Ölmek üzereyim. Bir an öleceğimi zannettim. Gerçekten bütün Fang oyuncuları toksik olabilir mi ya? Gerçekten bir tanesi bile hani alamayacağı karakterler var bende. Jackie var, Buz var ama adam utanmadan bana dislike atıyor ki hani ilginç ya.
Bu arada arkadaşlar bu videonun, yani bugün kupa kasma taktiği paylaşmamın sebebi dünkü videoya yüz elli like gelmiş olması. Eğer bugün bu videoya da yüz elli like gelirse gün içerisinde bu videonun da, yani yarın da düello modunda kupa kasma taktiği çekeceğim. Şu an kesinlikle bir speedrun yapıyorum. Muhtemelen maçların çoğunu koymayacağım. Çünkü ne kadar çok maç oynadığımı yani düşünemezsiniz. Şu an bazı maçlar o kadar hızlı bitiyor ki, o kadar hızlı. Hani bazen yirmi beş otuz saniyede bir maç kazanıyorum ve yirmi beş otuz saniyede bir maç kazanmak insanı çok moralmen motivasyon, moral motivasyon olarak çok yükseltiyor. O Buzz'ın bilmediği bir şey var arkadaşlar. Ben biliyorum ve Buzz bilmiyor. Onun bilmediği şeyin ne olduğunu merak ederseniz iki oyuncu savaşır, bir oyuncu kazanır. Ben onurumla savaşmayı tercih edeceğim. Şu an tabii ki o üzerime rushladıkça ben zehre doğru gideceğim. Çünkü zehir bana daha az vuracaktır. Onun vuruşundan daha az vuracaktır. Yalnız şu an Colt'tan bir tık tırstım diyebilirim. Çünkü bir oyuncunun böyle bir haritada Colt oynaması Colt'u gerçekten çok güzel oynayabileceği anlamına geliyor. Eğer Colt'u gerçekten çok güzel oynuyorsa bütün karakterlerimi kesebilir. Ayrıca Colt'un duvar yıkma yeteneği var. Ortadaki duvarı yıkarsa Jackie ile bile hiçbir şey yapamayabilirim. Bu arada umarım bu videoyu saat beşe yetiştirebilirim. Çünkü bu video yine yirmi dakika olacak ve yirmi dakikalık videoları saat beşe yetiştirmek inanılmaz zor. Yani saat vaktinde yetiştirmek inanılmaz zor. Çünkü harita zaten vaktinde gelmiyor. Zaten onu öğleden sonra geliyor. Öğlen gibi geliyor bu, bu tür haritalar, düello modları ve yani öğlen bu harita geldikten sonra oyuna başlayıp video çekip editleyip ondan sonra videoyu bir daha YouTube'a yükleyip, ki bunlar çok uzun sürüyor. Çünkü video çekiyorum. Diyelim ki bir videoyu en basitinden yirmi dakikada çektim diyelim. yirmi dakikada editliyorum. Editlediğim zaman kaydolan video da yirmi dakika olsun. yirmi dakikada YouTube'a yükleme olsun. yirmi, kırk, altmış, seksen dakika yapıyor ama şöyle bir şey var. Ben hiçbir videoyu yirmi dakikada yüklemedim bu zamana kadar YouTube'a. En kısa videom bile, en short videolarım bile en az yarım saatte yükleniyor. O yüzden bir tık internetin sıkıntısından dolayı bezmiş durumdayım. Yani bütün buzlar, yani sen buzsun, senin çoktan ultini yarıya kadar doldurmuş olman gerekiyordu ama bu şekilde oynarsan olmaz. Bu arada sürekli Crow oynadım bu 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 modda bugün. Çünkü rakipler bir türlü Crow'u kesemiyorlar. Yani Crow'la mı ilgili bir şey, benle mi ilgili bir şey kesinlikle emin değilim. Hani sen bu kadar hasar yedikten sonra gerçekten beni alabileceğini düşünüyorsan gerçekten yanılıyorsun.
Oyuna ilk başladığım zamanlarda, yani iki sene iki buçuk sene falan önce, hatta neredeyse üç seneyi geçecek. Oyuna ilk başladığım zamanlarda herkes Crow oynuyordu. Her oyun modunda Crow vardı. Oyunun en güçlü karakteri Crow'du. Ve robot modunda bile Crow olduğu için Crow o kadar çok sinirlerimi bozuyordu ki. Çünkü bir tane vurduktan sonra hesaplaşma modunda can doldurmak inanılmaz zor. Bir yani beş on saniye zaten zehrin bitmesini bekliyorsun. Bittikten sonra zaten can dolumu için de bir süre var ve bu sürenin dolmasını da bekledikten sonra illaki Crow sana bir tane daha vuruyor ve bir tane daha vurduktan sonra yani açıkçası Crow yani yapısı gereği toksik bir karakter. Zaten zehir bir karakter. Toksik'in de ze- kelime anlamı zehir olduğu için bence Crow'a tam uygun bir karakter. Yani beleş Sam. Gerçekten bütün Sam oyuncuları böyle diyeceğim ama Sam zaten başka türlü oynanmıyor. Bu arada arkadaşlar bir milyon aboneye doğru hızla gidiyoruz. Bana göre yavaş da ilerlesek ben moral, moralimi, motivasyonumu yüksek tutuyorum. Çünkü bir milyon olacağıma gerçekten inanıyorum. Bu yüzden moral motivasyonumu çok yüksek tutuyorum. Ayrıca adam sadece Chester'la iki karakterimi birden kesti. Şimdi iki karakterimi birden kesmesinin cezasını vereceğim ona. Ama şu an tek korktuğum şey eğer duvar yıkma ultisi varsa ve ultiyi bir anda ortadaki duvara atıp beni geriye doğru gitmeden, yani ben oraya gelmeden benim canımı indirip bir ulti daha doldurursa çok sıkıntılı olabilir diyecektim ama muhtemelen adam bütün aksesuarlarını kullanmış ve adamın şanssızlığı adama bu ulti düşmüş. Şu an buradan geleceğine çok eminim. O yüzden bu taraftan gidiyorum. Çünkü bir sağdan geliyorlar, bir soldan gidiyorlar, bir sağdan geliyorlar, bir soldan gidiyorlar. Ben hep soldan oynamayı tercih ediyorum ama rakiplerin bir kere sağdan geldiğini görünce hemen diğer, yani beni keserse sağ taraftan oynamaya başlıyorum. Çünkü maçların daha kısa sürmesini, daha hızlı bitmesini istiyorum ki daha hızlı bir şekilde kupa kasabileyim. Bu arada bugün ilk kez videodan sonra, yani maçlar bittikten sonra kaç dakikada ne kadar kupa kasmışım onu göstereceğim. Ne kadar maç kaybetmişim onu göstereceğim. Çünkü yorumlarda sadece kazandığım maçları koyduğumla ilgili yorumlar gördüm. Arkadaşlar bu tamamen salaklıktır. Böyle düşünenler varsa kesinlikle salaktır. Çünkü ben burada bir taktik vermeye çalışıyorum ve bu taktiği kaybettiğim maçlarda gösteremediysem ne anlamı var? Crow versus Shelly ikinci bölüm. Az önce de bir, bir tane Shelly kesmiştim. Bu arada adamın takımı iyi demek isterdim ama adamın takımı maalesef iyi değil. Çünkü Shelly dışında buraya uygun bir karakter yok. Leon da yani iyi oynayan bir insan Leon'u da burada çok iyi oynar. Hani benim Crow oynadığım kadar iyi oynar ama Yok ya, benim Crow oynadığım kadar iyi oynayamaz Leon'u burada. Çünkü benim Crow'u oynayabilmemin sebebi zaten Crow'un yavaşlatmasının olması. Eğer yavaşlatması olmasaydı zaten Crow'u doğru düzgün oynayamazdım. Bir aksesuar daha basacağım ki bir tane daha vuramadım. En azından can dolduramadı. En azından zehire düştü. Evet arkadaşlar, az önce yanılmışım. Adam Leon'la iki karakterimi birden kesti ve yaptığı tek şey toksiklik yapmak. Ve ben şimdi oyun boyunca onun Leon'una tek bir mermi bile harcamayacağım. Çünkü o kadar şey ki yani ben bu kadar onursuz bir insanla savaşmak istemiyorum. Tek yaptığı şey benim, benim moralimi, motivasyonumu düşürmek. Yani bu oyunda bir takımcı botlar, iki toksikler beni çok etkiliyorlar. Hani çok böyle moralim, motivasyonum sıfıra düşüyor. Hani merak etme, dibime de girsen sana bir tane bile vurmayacağım. Şu an beni duyamıyor. Keşke duysa, keşke bilse şu an. Gerçekten o kadar isterdim ki şu an ona vurmayacağımı bilmesini. Kesinlikle vurmayacağım. Alanımı da açtım. Alanımın içine giriyor mu, hani vuramayacak durumda mıyım, vuracak durumda mıyım görmeniz için açtım az önce. Gördüm seni. Tam çalıya girerken gördüm seni. Muhtemelen beni bir tane fırlatacaksın. Güzel, ultim de oldu. Şu an arkadaşlar Bibi'ye karşı Jackie ile nasıl profesyonel oynayabilirsiniz onu söyleyeceğim. Aklıma gelmişken. Ultim var ve Bibi vurduktan sonra beni geriye itebiliyor ve eğer tutturabilirse vurduktan hemen sonra balon attığı zaman balon bana iki kere birden vurabiliyor. Yani tek balon gidişte iki hasar verebiliyor. Ama o bana vururken daha vurmadan önce ben ulti atarsam bana vuramıyor ve beni itemeyeceği için, ki şu anda beni itmeye çalışacak. Aslında tam olarak yapamadım. Ulti basamadım. Beni itmeyi başardı. Eğer itmesine izin vermeseydim, yani taktiğimi yapabilseydim çok kolay, çok kullanışlı bir taktik. Bu arada bir iki maç daha oynayacağım ve bir iki maçtan sonra artık bitirmeyi düşünüyorum. Çünkü bu video yine çok uzun olacak ki bu videoyu kırpmak, kesmek, biçmek çok zor olabilir. Bu arada Jackie'nin taktiğini gösterebilmek şu an çok hoşuma gidiyor ama gösterebilmem için de doğru düzgün bir şekilde gösterebilmem için de birinin ortadaki duvarı yıkması gerekiyor. Aslında az önce göstermiştim, Chester'a karşı bir anda ortaya gelip duvarı onarmıştım. Bu arada takımın mantığını anlatayım. Crow bir suikastçı karakter. Aslına bakarsan Buz da bir suikastçı karakter. Geçen gün iki suikastçı bir takımda olmaz demiştim. Demek ki neymiş arkadaşlar? İki karakter aslında şu an hala aynı düşünüyorum. İki suikastçı bir takımda olmaz.
Ama ikisini farklı kullanışlar, farklı şekillerde kullandığım için, kullanabildiğim için tercih ediyorum. Mesela Crow'un yavaşlatması var. Rosa'yı da burada yavaşlatması var diye kasabildim zaten. Gerçekten son karakterinin Poco olması şu an inanılmaz şaşkınlık verici. Hani bir insan neden Poco alır? Bir hatırlatma yapmak istiyorum arkadaşlar. Kimsenin karakter seçimini yargılamıyorum. Kimsenin karakter seçimini aşağılamıyorum ya da kimsenin karakter seçimini sorgulamıyorum. Sonuçta bu oyunda altmış beş, altmış dört, altmış üç tane karakter var. İsteyen istediğini oynayabilir ama toksiklik yapan, saçma sapan oynayan, sinir bozan oyunculara karşı gerçekten kendimi tutmakta çok zorlanabiliyorum. O yüzden bir tık kusuruma bakmayın. Şu an şu an gerçekten gerçekten ama o Griff'i kestiğim için inanılmaz mutluyum. Çünkü ortadaki duvarı yıkmayı başarsaydı tek bir aksesuarım vardı ve hiçbir şey yapamayabilirdim. Şu an bir tık aşağı inse yukarı çıkıp ona fake atacağım. Ama fake atabilmem için önce aşağıya inip sonra yukarı... Şu an fake atacaktım, aksesuar attı. Şu an ultimi gösterip aksesuarını kestim. Bir aksesuar daha attı. Yani bu oyun böyle bir şey değil. Şimdi saldıracağım sana. Arkadaki ultin zarar ziyan. Yani hiçbir işe yaramadı. Arkadaki aksesuarın pardon. Bu arada çok enteresan bir şey söyleyeceğim. Bugün hiç uykum yok. İnanılmaz bir şekilde şu an hiç uykum yok ama çok uzun seksen kupa kasmışım. Şu an maç geçmişine gireceğim. Birkaç maç kaybettim sadece. Tam kırk dakika bile olmamış. kırk dakika bile olmadan seksen kupa kasmışım. Yani bu da demek oluyor ki her iki dakikada bir kupa kasmışım. Bence tam bir speedrun oldu. Tam bir speedrunner olduğumu düşünüyorum. Her neyse, bu videoda bu kadardı canlarım. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Şu an üzerimden çok büyük bir yük kalktı. Gerçekten hemen uyumak istiyorum.